Güzel bir oran orantı sorusuyla karşınızdayım arkadaşlar. Orijinal bir soru. ÖSYM'nin sevdiği sorulardan biri. X sayıda işçinin günde 9 saat çalışmasıyla 10 günde bitirilebilen bir iş, işçi sayısı azaltılarak ve günde 6 saat çalışarak 20 günde bitirilebiliyor. Buna göre X aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi günde 9 saat çalışarak 10 günde diyorsa demek ki 90 saatlik iş yapılıyor. O zaman X sayıda işçi 90 saatte yapıyor. İşçi sayısı azaltılarak diyor. Y tane işçi azaltılsın. O zaman sayıda işçi bu sefer de 6 saat ve 20 günde diyor. 6 ile 20'yi çarparız. 120 saat. Evet. Burada azalma olduğu için saatte artış var. Bu ters orantı. Ters orantıda çarpımlar sabitti. Dolayısıyla x çarpı 90 x eksi y çarpı 120. Sıfırlar giderse 9x 12x eksi 12y. Buradan 3x eşittir 12'ye, x eşittir 4y. Şimdi x eşittir 4y'yi analiz edersek x dediğim şey 4'ün katları gibi bir sayı olmalı. Y de 1K şeklinde yazılabilir. O zaman hangisi olamaz? 24 4'ün katıdır. 28 4'ün katı, 32 4'ün katı, 24'ün katı 30 olamaz.